Dutlar da olmuş. Dutlardan da topladı bize akşama sağ olsun. Birlikte çağla da topladık. Ama size gösteremiyoruz çünkü malum Ramazan. Bu yüzden de doğayı yine gezdik. Yine nefes aldık. Yine oksijen aldık. Makbule teyze böyle maniler söylüyor bize, şarkılar söylüyor. Ben de dedim ki bir türkü de bizim için patlat dedim, değil mi? Hadi bakalım Makbule teyze.
Hangisini söyleyen aşkım?
Hangisini söylersen aşkım.
<laughs> Dudu söyleyivereyim.
Hadi söyle bakalım.
Dut yedim tuttu beni, arkadaşım unuttu beni. Kara dut boyanır mı? Arkadaşımı öpsem uyanır mı? Kara dut parmak gibi, kız yanayın kaymak gibi. Seni yarinden ayıran kurusun yaprak gibi. <laughs>
Teşekkürler. Bir de mani söyle bakalım bize. Manilerin de çok.
Nesil manilerim çok.
Hani maniler söylüyordun ya biz böyle dut toplarken, çağla toplarken küçük küçük maniler söylüyordun.
Aa, şeylerimi söylerdim. Kızırırmam söylerdim.
He, söyle bakalım.
Dur bakalım. Ya kızırırmak akmaz olaydın. Aldın allı gelini, boz gerdanı belli gelini. Dalgıç getirin bulayım, seher gelini, seher gelini. Baba nereden aldın bu gelini, gelini? Göster Akkonay'ın yolunu, yolunu. Su destesi elinde geliyor seher gelin, seher gelin. Gelmez oldu, gitmez oldu. Soğuk sularımı içmez oldu. Beni onu benden fazla sevdi. Allah'ımız beni ondan ayırdı. Allah'ımız ne diyelim diyecek bir durumumuz kalmadı. Bu kadar söylerim.
Doğru. Evet. Ağzına sağlık, diline sağlık.
Çok neler var da unutuyor insan, dalıyor insan.
Olsun. Yine de insan böyle çalışırken çok sağ ol.
Bak ben seni sevdiğim için söyleyiverdim.
Çok teşekkürler.
Ha, onu duran.
Biz de seni seviyoruz.
Ha, işte.
Ben de seni çok sevdim biliyorsun.
Ben seni sevmesem bak oradan <laughs> gelmez.
Sevmesem <laughs> ay.
Sen beni sevmesen gelmezsin.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Oo, vay arkadaş vay.
Makbule teyzem çok emektar bir kadın. Dediğim gibi engelli bir oğlu var. Onunla uğraşıyor. Bağ bahçeyle uğraşıyor. Yani o kadar çok işi var ki hiç boş kalmıyor. Gerçekten emektar. Teşekkür ediyoruz bugün için de. Bize bir güzel bir oksijen verdin.
Ben de sana teşekkür ediyorum. <laughs>
Sağ ol.